Herkese merhaba. Uzun zamandır yıldızlar arası uzaydan birileri ya da bilinmeyen bir şeyler bizimle iletişim kurmaya çalışıyor olabilir. Peki bunu yapan uzaylılar mı? Yoksa çok daha tuhaf bir şey mi söz konusu? Ayrıca bu gizemle ilgili yeni bir haber daha var. Son zamanlarda araştırmacıları şaşırtan esrarengiz bir sinyal ortaya çıktı ve kimse bu sinyalin ne olduğuna dair en ufak bir fikir üretemiyor. Ancak işin garip tarafı, bu sinyali son otuz yıldır aralıksız bir şekilde alıyorduk ve yakın zamana kadar bundan haberimiz yoktu. Peki bu sinyali kim gönderiyor? Ya da bazı bilim insanlarının öne sürdüğü gibi yakın zamanda galaksiler arası bir medeniyetin bizimle iletişime geçmesi mümkün olabilir mi? Yani evrende yalnız olmadığımızı öğrenmek üzere miyiz? Çalışan ilk radyo teleskobunun Amerikalı gökbilimci Grote Reber tarafından bin dokuz yüz otuz yedi yılında icat edilmesinden bu yana evrende yalnız olmadığımızı kanıtlayabilecek bir radyo sinyali bulma umuduyla evrenden gelen sinyalleri incelemeye devam ediyoruz. Reber, ev yapımı teleskobuyla Samanyolu galaksisinin radyo yapısını haritaladı. Galaksinin dışındaki parlak radyo dalgası kaynaklarını keşfetti ve daha sonra fizikçilerin termal olmayan radyasyonu keşfetmesine yardımcı olacak önemli gözlemler yaptı. Aslında uzaydan gelen sinyallerden bahsederken öncelikle radyo dalgalarını tam olarak anlamamız gerekiyor. Radyo dalgaları tıpkı ışık dalgaları gibi elektromanyetik spektrumun bir parçasıdır ve tüm elektromanyetik dalgalar saniyede üç yüz milyon metrelik inanılmaz bir ışık hızıyla hareket ederler. Gelişmiş bir medeniyetten gelebilecek radyo sinyallerini bulmak için uzayı tarayan SETI gibi projeleri daha önce duymuş olabilirsiniz. Ve aslında bu projeler sayesinde bazı gizemli radyo sinyalleri almış bulunmaktayız. Örneğin WOW sinyali. WOW on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide tespit edilen ve SETI'nin şimdiye kadar elde ettiği en ünlü ve en gizemli radyo sinyallerinden biriydi. Sinyal o dönemde SETI araştırması için kullanılan Ohio State Üniversitesi'nin Perkins Gözlemevi'ndeki Big Ear Radyo Teleskobu tarafından tespit edilmişti. Keşfi yapan kişi ise SETI projesinde çalışan gökbilimci Doktor Jerry Ehman'dı. Big Ear teleskobundan gelen verileri analiz ederken Ehman, tam olarak yetmiş iki saniye süren oldukça güçlü ve dar bantlı bir radyo sinyaliyle karşılaştı. Sinyal o kadar sıra dışıydı ki Ehman bilgisayar çıktısındaki verileri daire içine aldı ve yanına WOW yazdı. Sinyale ünlü adını veren de buydu. Peki sinyal neden bu kadar şaşırtıcıydı? Şöyle ki sinyalin hidrojen hattı içinde yer alan bin dört yüz yirmi virgül dört megahertz frekansında alınmış olması beklenen bir şey değildi. Dolayısıyla birçok bilim insanı bu frekansın dünya dışı uygarlıklar arasındaki iletişimi sağlayan potansiyel bir kanal olabileceğini düşündüler.
Radyo astronomisinde hidrojen çizgisi, uzaydaki hidrojen gazından gelen radyo dalgalarının özel bir dalga boyunu ifade eder. Uzaydaki hidrojen atomları enerji verdiklerinde çok spesifik bir frekansta radyo dalgaları yayarlar. Bu frekans hidrojenin benzersiz parmak izi gibidir ve bin dört yüz yirmi megahertz civarındadır. Sonuç olarak bu dar bant radyo sinyali kırk yıl boyunca gökbilimcileri şaşırtmaya devam etti. Ancak iki bin on yedi yılında Saint Petersburg Koleji'nden Profesör Antonio Paris, sinyalin iki yüz altmış altı P Christensen ve üç yüz otuz beş P Gibbs adlı bir çift kuyruklu yıldız tarafından yaratıldığını iddia etti. Bu kuyruklu yıldızların her ikisinin de milyonlarca kilometre çevresinde hidrojen gazı bulutları vardı. Ancak aralarında Ohmann'ın da bulunduğu bazı gökbilimciler Paris'in kuyruklu yıldız açıklamasında yanıldığını düşündüler. Bunun nedeni ise sinyalin tekrarlanmaması ve yalnızca kısa bir süre için ortaya çıkmasıydı. Ayrıca bu kaynak eğer bir kuyruklu yıldız olsaydı, Ohmann'ın sinyallerin bir buçuk dakika içinde iki kez geldiğini görmesi gerekirdi ve böyle bir şey gerçekleşmemişti. Yine de Ohmann'ın konuyu kesin bir şekilde uzaylılara bağlamadığını söylemeliyiz. Wow sinyali hala şimdiye kadar aldığımız en güçlü sinyal olarak kabul ediliyor ve aslında bu sinyalin kaynağını hiçbir zaman öğrenemeyebiliriz. Yine de uzaydan gelen tek garip ve tuhaf sinyal Wow sinyali değildir. Samanyolu galaksisinin tam merkezinden gökbilimcileri şaşkına çeviren bir sinyal daha geliyor. iki bin yirmi yılında bir araştırma ekibi Avustralya'nın ASKAP Radyo Teleskobu'ndan elde edilen verileri incelerken iki milyon nesneden gelen bazı sinyaller tespit ettiler ve kaynakları sırayla sınıflandırmaya başladılar. Çalışmalar bu nesnelerin çoğunun yıldız olduğunu ortaya çıkardı. Hatta hızla dönen bir pulsara dair işaretler bile keşfedildi. Ancak Samanyolu'nun merkezindeki bir nesne hem araştırmacıları hem de çalışmaların yürütüldüğü gelişmiş bilgisayarları cevapsız bıraktı. Bu bilinmeyen nesne iki bin yirmi yılı içerisindeki dokuz ayda toplam altı sinyal göndermişti. Ayrıca bu düzensiz radyo emisyonları araştırmacıların daha önce gördükleri hiçbir şeye benzemiyordu. Ancak daha da tuhafı nesnenin X ışını görünürlüğünde veya kızılötesi ışıkta görülememesiydi. Hepsinden önemlisi, iki farklı radyo teleskobuyla aylarca dinlenmesine rağmen bu radyo sinyali gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Bir yıl sonra ise garip sinyal yeniden ortaya çıktı ve bir gün içinde tekrar ortadan kayboldu. Pekala, burada kesin bir şey varsa o da bunun sıradan bir ölü yıldız ya da çalışmadaki diğer iki milyon nesneden herhangi biri olmadığıdır. Peki bu ne olabilir? Araştırmacılar bu nadir keşfin Samanyolu'ndan gelen ve Galaktik Merkez Radyo Geçici Olayları veya G C R T'ler olarak adlandırılan bir kategoriye ait olabileceğine inanıyorlar. Aslında bu kategori altında yalnızca üç örnek var ve günümüzde bilim insanları bu sinyallerin ne olduğunu çözmeye çalışıyorlar. Ancak uzaylılardan gelme ihtimali olan sinyaller hakkında herhangi bir sonuca varmadan önce bu tür teknolojik sinyallerin radyo yayınlarımız gibi çok daha dar bir frekans aralığını kapsayacağını unutmamamız gerek.
Örneğin G C R T'lerin nötron yıldızları, yani birbirlerinin etrafında dönen, böylece yıldızlardan gelen radyo sinyali gölgede bırakan pulsarlara ait olması mümkün görünüyor. Ayrıca bu keşifler düzensiz radyo dalgaları yayarak ölmekte olan pulsarları da gösteriyor olabilir. Aslına bakarsanız Square Kilometer Array adı verilen yeni bir teleskop bu gizemi çözebilir. Bu proje Avustralya ve Güney Afrika'da inşa edilecek olan radyo teleskoplarını içeriyor ve inşa sürecinin iki bin yirmi sekizde tamamlanması bekleniyor. Henüz gelişmiş medeniyetlerden gelen sinyallere dair somut bir kanıtımız olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak her geçen gün uzaydan sinyaller almaya devam ediyoruz ve tüm bu sinyaller birer sır olarak kalmaya devam ediyorlar. Örneğin şu anda gelişmiş bir medeniyetten gelen bir sinyali dinliyor olabiliriz. Bilim insanları kısa bir süre önce en az bin dokuz yüz seksen sekizden beri dünyaya radyo sinyalleri gönderen bir nesne keşfettiler. Tabii şu ana kadar bundan haberimiz yoktu. Son otuz beş yıldır on beş bin ışık yılı uzaklıktaki bir nesneden gelen garip enerji patlamaları değişen parlaklık seviyelerinde dünyaya çarpıyor ve bu olay yaklaşık her yirmi dakikada bir tekrarlanıyordu. Hatta süreç bazen beş dakika bile sürebiliyordu. Bilim insanları ise başlangıçta bu garip radyo sinyallerinin bir magnetardan kaynaklanabileceğini düşündüler. Öyle ki magnetarlar evrendeki en güçlü manyetik alanlara sahip gök cisimleridir. Ve bu yoğunlukları nedeniyle kabukları çatlayabilir ve yıldız depremleri olarak bilinen olaylar meydana gelebilir. Bu olaylar muazzam miktarda enerji açığa çıkarırlar ve bazen dünyadan bile tespit edebildiğimiz güçlü X ışını ve gama ışını patlamalarına neden olurlar. Peki bu bize ulaşmaya çalışan bir uygarlığın sinyali olabilir mi? Eminiz çoğumuz durumun bu olmasını isteriz. Aslına bakılırsa ilk pulsarlar keşfedilmeden önce astrofizikçiler sinyale küçük yeşil adamlar anlamına gelen L G M bir adını vermişlerdi. Araştırmacılar en olası kaynağın dünyaya doğru ışınlar yayan ve deniz fenerleri gibi yanıp sönen pulsarlar veya nötron yıldızları olduğunu düşünüyorlar. Ancak pulsarların zaman geçtikçe yavaşladıkları, dolayısıyla darbelerinin zayıfladığı ve sonunda da radyo sinyali üretmeyi tamamen bıraktıkları biliniyor. Araştırmacıların tespit ettiği nesne ise kesinlikle bir pulsara benziyor ancak bin kat daha yavaş. İşin garip tarafı da bu hız farkı. Yani bu faktör pulsar açıklamasını geçersiz kılıyor. Araştırmacıların öne sürdüğü bir başka açıklama, nesnenin güçlü enerji patlamaları üretebilen ve son derece güçlü manyetik alanlara sahip nadir görülen bir nötron yıldızı türü olan ultra uzun periyotlu bir magnetar olabileceğidir. Ancak yakın zamana kadar bilinen tüm magnetarlar birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar değişen aralıklarla enerji salıyordu. Ancak keşfedilen nesne radyo dalgalarını yirmi iki dakikalık aralıklarla yayıyordu. Sonuç olarak teknolojimiz belirli bir noktaya ulaşana kadar bu sinyalin ne olduğundan tam olarak emin olamayacağız.
Peki uzayın derinliklerinde yaşayan gelişmiş bir medeniyetten radyo sinyali almamız mümkün mü? Konuya teorik yaklaştığımızda böyle bir sinyal almamız mümkün görünüyor. Ancak somut bir keşif yapmayı umuyorsak dikkate almamız gereken birkaç faktör daha var. Örneğin frekans aralığı. Şöyle ki uzaylı bir uygarlık dünyamıza sinyal gönderirse onu tespit etmek için doğru frekans aralığını incelememiz gerekecektir. Mesela bin dört yüz yirmi ila bin altı yüz altmış iki megahertz arasındaki frekanslar sıklıkla incelenir. Ancak buradaki en önemli sorun bahsedilen uygarlıkların bu bantları kullanmasının garanti olmamasıdır. Bir diğer önemli husus da sinyal gücüdür. Bir sinyalin yıldızlar arası mesafelerde tespit edilebilmesi için ya inanılmaz derecede güçlü olması ya da doğrudan güneş sistemimizi hedef alması gerekir. Geniş ışınlı sinyal gönderim gücü ters kare yasasına göre azalır. Bu da geniş mesafelerde çok hızlı bir şekilde zayıfladıkları anlamına gelir. Örneğin Ay'a bir akıllı telefon koyarsak bu telefon gökyüzündeki en güçlü radyo kaynaklarından biri haline gelecektir. Ayrıca bu noktada zamanlama da çok önemlidir. Uzay çok geniştir ve ilgili zaman ölçekleri çok büyüktür. Yani bir uygarlığın bizimle iletişime geçebilmesi için sinyalleri insanlığın teknolojik olarak yeterli olduğu bir zamanda iletmeleri gerekir. Çünkü eğer sinyal gelişimimize göre çok erken ya da çok geç iletilirse onu kaçırabiliriz. Zaman ölçeklerinden bahsetmişken dünyadan iletilen radyo sinyallerinin uzayın çok uzak yerlerine ulaşmadığını da belirtelim. Yani uzaya gönderilen sinyaller ve uzaylılarla ilgili popüler bilim kurgu filmleri kesinlikle abartılıdır. Bu galaktik harita, radyo sinyallerinin dünyadan ne kadar uzağa gittiğini gösteriyor. Örneğin zar zor görünen bu minik mavi noktanın çapı yaklaşık iki yüz ışık yılı. Yine de bu mesafe göndereceğiniz radyo sinyallerinin hiçbir zaman oradaki bir medeniyete ulaşamayacağı anlamına gelmiyor. Ancak burada tekrardan zamanlama ve zaman çizelgesi sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz. Işığın sınırlı hızı nedeniyle gece gökyüzüne baktığımızda yıldızların geçmişine bakıyor oluruz. Örneğin Sirius yıldızını ele alalım. Bu gök cismi bizden sekiz virgül altı ışık yılı uzakta bulunur. Yani yıldızın gökyüzünde gördüğümüz görüntüsünün bize ulaşması sekiz virgül altı sürmüştür. Daha uzaktaki nesnelere bakıldığında ise bu etki daha da büyür. Ve diyelim ki bizden altmış beş milyon ışık yılı uzaklıkta dünya dışı bir uygarlık yaşıyor ve bu canlılar dünyayı gözlemlemek istiyorlar. Böyle bir durumda görecekleri şey dünyanın dinozorların zamanındaki hali olacaktır. Bununla birlikte bu kadar uzaklardaki bir medeniyetin dünyadan yayılan sinyalleri alması da imkansızdır. Ancak eğer bu medeniyet gezegenimizden yayılan radyo sinyallerini gelecekte inceleyecek olursa ve dünyaya bir keşif gezisi düzenlemeye karar verirse, dünyayı insanlığın sonunun geldiği bir zamanda görecektir. Yine de dünya dışı bir uygarlığın insanlarla neden veya nasıl iletişim kurmayı tercih edeceğini bilemiyoruz. Belki de bu teorik uzaylılar henüz anlayamayacağımız teknolojiler kullanıyorlardır.
Breakthrough Listen gibi projeler şu anda gökyüzünü benzeri görülmemiş bir hassasiyetle tarıyor ve dünya dışı sinyallere dair herhangi bir işaret arıyor. Yakın zamanda yapılan yeni bir araştırmaya göre gönderdiğimiz en güçlü radyo sinyallerinden bazıları şimdiye kadar çok uzaktaki yıldızlara ulaşmış olabilir. Ve eğer bu yıldızlar sinyallerimize yanıt verebilecek dünya dışı yaşama ev sahipliği yapıyorsa, iki bin yirmi dokuz gibi erken bir tarihte onlardan haber alabileceğimiz söyleniyor. Bir diğer yandan akıllı bir uygarlığa sinyaller göndermek pek de iyi bir şey olmayabilir. Sonuçta bu sinyali kime gönderdiğimizi bilemeyiz. Öyle ki potansiyel uzaylılar gönderdiğimiz sinyali bir imdat çağrısı ya da bir uyarı olarak algılayabilirler. Dahası evrenin başka bir yerinde yaşam arayan akıllı bir uygarlık varlığını gizlemeyi de tercih edebilir. Bu tür uygarlıklara dair doğrudan bir kanıtımız olmadığından dünyayla nasıl iletişim kurmaya çalışabileceklerini varsaymak mantıklı olmayacaktır. Yine de bilim insanları mevcut bilim ve teknoloji anlayışımıza dayanarak makul olabilecek birkaç yöntemden bahsediyorlar. Radyo dalgalarını konu dışı tutacak olursak, mevcut bilimsel anlayış ve spekülatif kavramların birleşimine dayanarak yıldızlar arası bir uygarlığın bizimle iletişim kurmaya çalışabileceği birkaç potansiyel yöntemden bahsedebiliriz. Örneğin lazerler veya diğer güçlü ışık kaynakları gibi odaklanmış ve tutarlı yıldızlar arası optik sinyaller gönderilebilir. Böyle bir ışın, özellikle de belirli bir düzende sürekli olarak gönderiliyorsa kasıtlı iletişime işaret edebilir. Ancak lazer ışığı yine de ışığın hız sınırını aşamaz. Bir diğer ihtimal ise fiziksel sondalardır. Diğer yıldız sistemlerine otomatik uzay araçları ya da sondalar göndermek, ilk kez Voyager bir ve iki sondalarıyla keşfetmeye başladığımız bir kavramdır. Aynı şekilde gelişmiş bir uygarlık, iletişim kurmak veya bilgi aktarmak için belirli bölgelere sondalar konuşlandırabilir. Öyle ki son zamanlarda haberlerde savaş pilotları tarafından keşfedilen gizemli araçlar hakkında çok şey gördük. Bir de nötrino iletişimine göz atalım. Nötrinoların çoğunun maddeden etkileşim olmadan geçtiği göz önüne alındığında, teorik olarak çok uzak mesafelere mesaj göndermek için kullanılabileceklerini düşünebiliriz. Güncel gelişmelere baktığımızda yerçekimi dalgalarını tespit etmek konusunda oldukça ilerlediğimizi görebiliyoruz. Dolayısıyla son derece gelişmiş bir uygarlığın iletişim için bu yöntemi kullanması da mantıklı görünüyor. Çok daha soyut bir diğer ihtimal ise bir mesajın veya sinyalin özel olarak tasarlanmış organizmaların D N A'larına kodlanmış olabileceği fikridir. Ayrıca gelişmiş bir medeniyet, kendi yıldızlarının görünümünü diğer medeniyetler tarafından tespit edebilecek şekilde kasıtlı olarak karartarak veya parlatarak işaret göndermenin bir yolunu bulmuş olabilir. Hatırlarsanız bu tür yıldızlardan gelen tuhaf sinyallerden bahsetmiştik. Yani bu kesinlikle bir iletişim kurma yöntemi olabilir.
Öte yandan Dyson küreleri gibi çevreleri üzerinde tespit edilebilir etkileri olan büyük yapılar inşa etmek hem gelişmiş bir uygarlık için işlevsel bir amaca hizmet edecektir hem de diğer uygarlıklara yol gösterecektir. Tabii ışıktan hızlı iletişim için kuantum dolaşıklığı gibi bazı kavramlardan da bahsediliyor. Ancak mevcut bilimsel anlayış bunun mümkün olmadığını gösteriyor. Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.